Göstereceğim. O zaman hemen ilkten başlayalım. Arkadaşlar ilk şeyimiz şöyle hemen şuradan inelim. Hani eskiden şu ney bunun ismi? Bisküvi mi ne artık bu? Bunu eskiden karın saldırısıyla kıramadık. Hiçbir şekilde alamıyorduk elimizi. Ama şimdi karın saldırısıyla bunu tutup elimize alıp falan biliyoruz. Bu birinci şeydi. Sonra ikinci şey, şöyle hemen şunu bir bırak. Hemen gidelim. Hmm. Şöyle kovana girelim. Kovana kovana. Bir dakika. Bakın arkadaşlar. Kovana gelince kovana gelince şurada bir tane tuş var. Bu bizi, Allah nasıl düşündüm ama o bize kocaman bir parkur açıyor. Ve ona bası bu parkuru bitirince şöyle göstereyim. Kocaman bir parkur açıyor şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bu parkuru da bitirince bakın şu karşıda bir dakika daha net göstereyim, belki anlamazsınız. Hadi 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 hadi. Şu karşıda gördüğünüz altın ayı açılıyor. Ve onun üstüne çıkmanın bir yolu var aslında. Size hemen göstereyim. Şuradan geliyorsunuz. Düz gemisi basıyorsunuz. Bir dakika olmadı. Şöyle duvarın içine giriyorsunuz. Sonra karın saldırısı yapıp şöyle üstüne çıkıyorsunuz gördüğünüz gibi. Tabi bunu hiçbir şekilde daha üstüne çıkamıyorsunuz çünkü içinden geçirebiliyor kafasının ve ellerinin. Bakın böyle yanına gelip fotoğraf çekilecek misiniz? Ne yapacaksınız? Artık o size bağlı. Şöyle yanına geldim. Sonra öbür şeyimiz, ilk önce karakterimizi küçük yapmamız lazım. Küçük yapınca, evet şöyle karakterimi küçük yaptım. Şimdi gelelim. Bu karakterde buz vadisine gideceğiz. Kar vadisi artık ne diyeyim. <laughs> Hatta pardon yine böyle bir yere gelecekmişiz. Altın ayının yine yanında şu, şu taşı görüyor musunuz? Şu taştan düz duvarın içine giriyorsunuz. Şöyle. Ve şu buzun içine girebiliyorsunuz. Girebildim mi? Girebildim. Üstündeymiş. İşte bu buzun içine girebiliyorsunuz. Hatta ben size bir, bir kere daha net göstereyim. Yapana kadar durdurayım kaydı. Şöyle olur mu acaba bu sefer de? Olmadı. Şimdi ben yapayım size göstereyim.